Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuza
Renault 9 Brodway var. Ne yapacağız? Usta aç bakalım kapağı, şuradan direkt çek. Ne olmuş? Kapağın ağzı kopmuş. Neden kopmuş? Anahtar olmadığı için oradan zor etmişler açmak için. İçine toz, çamur, pis dolmuş arkadaşlar. Buranın ağzını kırmışlar. Şöyle. Eskisi plastik. Şöyle tut Yunus Usta. Aldık yenisi demir. Şu ağız yok bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz ağız yok. O kapağı da üstüne. Oradan. Şu şekil geliyor, takılıyor. Şimdi bunu değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Şuradan tekrar gösterelim kırık olduğunu. Kaldır. Hadi bak.
Arabayı kaldırak.
Sistem sende. Bugün de Brodway'lerden gidiyor şansımız. Tamam. Şimdi şu hortum arkadaşlar, oradan gelen hortum bizim elimizdeki az önceki demir hortum, şu hortum ki buraya geliyor. Deponun bağlantısındaki ana hortum bir kelepçe buraya açılacak. 2 havalandırma hortumu, büyük havalandırma hortumu. 3 küçük havalandırma hortumu. Bu havalandırma hortumları doluysa arkadaşlar şayet deponuza benzin aldığınız zaman direkt hani deponuz dolu veyahut da boş olsun. Boş bile olsa depodan böyle dışarı doğru benzini püskürdür. Bilginiz olsun. Şimdi buradan sökme işlemlerine başlamadan önce pas sökücümüzü sıkacağız ki kelepçeleri açabilelim. Direkt çamurun içinde çalışmış zaten. Hadi bak pas sökücü. Yunus Usta. Yunus Usta hadi.
Ne şey yapıyoruz? Şurada mı?
Ya, kelepçeler açılacak. İyice ver ayarı 52'den. Şunlara da. Şu yanındakine de.
Yanındaki
Ha. Heh. Şimdi pas sökücümüz biraz beklesin. Ondan sonra Yunus Usta açacak bölümüne bunu. Ondan sonra çıkartacak bu boruyu. Bu borunun çıkmasında bir şey yok arkadaşlar. Bakın buradan açtığınız zaman şurada, şu ağızda değil bakın. Ön tarafa bakan tarafta şurada bakın. Çengel gibi takılma yeri var. Bakın bu takılma yeri ne? Hangisi? Nasıl? Şu. Şu arkadaşlar şurası bakın, şu demir ağzı bakın kapalı, bu sıkıştırma yeri. Bunu burada boruyu tutan yer. Bunu yapmak için bakın şöyle göstereyim. Şuradan şöyle.
Söktüğümüz zaman daha net anlarsınız. Bu şekilde duruyor orada üstte arkadaşlar. Şöyle durduğu için şöyle yaptığınız zaman şunu şu şekil çevirdiğiniz zaman şöyle aşağı doğru direkt yerinden çıkar, kitleme yerinden aşağı doğru çektiğiniz zaman da gelir. Bu şekilde işlem yapacağız. Şimdi pas sökücü işlemini gerçekleştirdi ve Yunus Ustam 8T'yi taktı. Tornavida ucuyla biraz zor olabilir çünkü bayağıdır açılmadığı için, bir de toz toprak suyun içinde çalıştığı için biraz zor açılabilir. Yunus Usta şu anda gördüğünüz gibi 8T ile çalışıyor. Anlatmak istediğin şeyler varsa anlat usta, seni dinleyek yani. Herkes seni merak ediyordu.
Ne anlatsın?
Herkes seni merak ediyordu. Seni soruyordu. Yunus Usta nerede işte, ne zaman gelecek? Video kaliteleri düştü. Anca tek başına çekim yapıyorsun usta. Yunus Usta da Yunus Usta diyorlardı. Aa Yunus Usta. Hadi bak. Bu hortumdan Renault 2 Toros'larda da var. Tüm araçların genelinin çoğunluğunda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi eğer havalandırma hortumlarınız, şu benzin havalandırma hortumu eğer şayet doluysa, tıkalıysa benzini olduğu gibi geri dışarı atar koyduğunuz benzini. Koyamazsınız. Şu anda gevşediyor usta. Gevşetecek bak.
Toprak yüzüme gelince çarptım.
Tamam, dur. Şöyle bakın arkadaş, şuraya şu hareket, şu şöyle çevireceğiniz. Bak gördünüz mü? Aşağıya geldi. Şimdi buradan usta daha kolay bir şekilde açacak. Şuraya da sık pas sökücü. Asıl burayı açacağız. Onlar hani sökmüşken onlara da açak bir gevşedek şey yapak. Sonra sıkıntı olmasın ha. Ona sık iyice usta. Bolca. Şu yukarıdaki küçük hortuma bak. Küçük hortuma ha. Ver 52'den ayarı. Ha. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki kelepçeleri çıkartacağız. Bir şey yok zaten bunda. Bayağı bir paslanmış. Yunus Usta biraz bekle. Bekle. Biraz işlesin.
Şunları şey.
Onlara da sık, birer daha sık. Onlar da açılmaz. He. Bunları bir açalım. Yenisini yerine takacağız arkadaşlar. Yeni hortumumuzu taktık arkadaşlar. Yani takıyoruz. Küçük hortumu Yunus Ustam şuraya yerine taktı. Kelepçeye gerek yok. Buhar hortum olduğu için orada basınç yok. Şuradaki büyük hortumda olduğu için buraya kelepçe lazım. Şimdi burayı takacak. Aleyküm selam abi.
Yok mu sağda?
Motorundan çıktı abi, gelir birazdan. Ehliyet alacak ya, motor sürmeyi öğreniyor.
Arabaların ehliyeti şey verecek o motoru.
Bundan sonra öyle abi, motor devri.
Herkes motor alıyor bundan sonra.
Tabi. Evet.
Evet, taktık şu anda.
Şimdi taktı ustam, orayı sıkacak.
Evet, şöyle.
Şimdi ehliyet varken yeniden şey istiyorlar mı? Rapor mapor.
Sınav istemiyorlar.
He?
Sınav istemiyorlar.
Direksiyon sınavı sadece.
Sadece direksiyon sınavı olacak.
Motosiklet alırsan sadece direksiyon sınavı. Ehliyetin yükseldirsen, daha yüksek ehliyet alırsan o zaman sınava tabi tutuyorlar.
Evet. Motor bisiklet alsak yani.
Sadece direksiyon sınavına giriyorsun.
Ha, bunu sordum.
Ha, burada da motosikletin ehliyetinin şeyini açıklamış olduk yani, millet onu da bilinçlendi, gördün mü? Ne var?
Hortum üst kapağı değiyor, bir şey olur mu?
Ne?
Hortum üst kapağı değiyor, bir şey olur mu?
Hortum üst kapağı değiyor derken kelepçesi değer, hortum değmez.
Hortumun kendi aradan geçiyor ya.
Ha, bir şey olmaz.
Tamam.
Yok, yok, bir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Şimdi burayı Şunları da değiştirdi Yunus Ustam.
Sıkmıştık zaten.
Sebebini kendi söyledi. Dedi ki işte banyoya girip çıktıktan sonra eski elbise giyilmez abi dedi. Biz de dedi eski elbiseyi giymeyek, hem dedi yenileyek, söken arkadaş başka bir yerde sökülürse dua eder dedi. Bizim gibi uğraşmaz dedi.
Evet, 8 cızdı buna veriyorlardı.
Biz de bu şekilde değiştirdi Yunus Ustam. Şimdi yapacağı işlem ustanın burayı gresleyecek. Şu karşı plastiği gresleyecek, yerine oturtturacağız.
Tasarruf aynı diye sarı.
Evet arkadaşlar, şu şekilde gresledik uçlarını. Şöyle göstereyim.
Yunus Ustam gereken her şeyi yaptı. Burayı gresledi. Karşı taraf gresledi. Şu şekilde bakın, şurası bakın tapa. Arkadaşlar bura boru yeri değil. Bura bu borunun tutunma yeri bak. Şuraya geçiyor. Şuradaki demire geçiyor. Oradaki demire geçecek.
Demir görmediler.
He.
Demir görmediler.
Demire geçecek, bükeceğiz.
Şuradaki demir.
Şuradan bakın, şurası da ne için arkadaşlar? Burasını da söyleyeyim. Burası da buradaki hortumlar için. Buradaki normalde bu şekilde değildir. Dirsekli hortumlar geçer. Buranın kalınlığınca geçer. Daha önce bura kesildiği için bakın oraya demir boru atmışlar. O yüzden dolayı oradan geçirmiyorum. Çünkü demir olduğu için kesiliyor. Böyle boşta kalması daha iyice.
Görünür mü acaba? Şöyle yapsak.
Oradan gözükeceğini zannetmiyorum da. Oradan güçlü bir şekilde gitmemiz lazım ki karşıya geçmesi lazım arkadaşlar.
Görünmüyor.
Gitmezsek yani buradan basınçlı bir şekilde, o yüzden yağladık. Karşıya geçecek ki kitleyip kalacak. İçeriye girmesi lazım. Bir de düz bir şekilde hani gitilmesi lazım. Bilginize olsun. Şimdi biraz bir savaşacağız burada biz.
Aynen.
Kapat. Biz bunu geçirerek ondan sonra devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mesela bunu eskisi plastikti. Bakın şurası kırılmıştı. Alttan gittik. Yukarı aşağı indirdim ki şöyle görün diye nasıl geçtiğini. Şimdi tekrar yukarı kaldıracağım. Oradan da nasıl oturtturduğunu gösterelim.
Bu arada arkadaşlar video çekiyor neler?
Aynen.
Flaşı da aç, flaşı da yansın.
Flash yanmıyor.
Ha, bu modda flash yanmıyor. Arkadaşlar bazen bazı dengesizler hala bilip bilmeden yorum atıyor. Artık takmıyorum dediğim gibi ama yine de insanın zoruna gidiyor. Torsiyon kaldırma, indir, torsiyondan aracın arkasını kaldırıp indirme videosuna altına dengesizin biri gene bir yorum yapmış. Ya yorum yapın ama benim ustalığıma laf söylemeyin arkadaşlar. Bak yine söylüyorum. Benim ustalığıma laf söylerseniz ben de çok ağır konuşurum. Onu söyleyeyim. Ama yorum yap. Hani kötü yorum yap. Usta olmamış. Bu bu şekilde olmuyor de hani sen bu işi yapamıyorsun. Bu şekilde yorumlar yap ama bana şu şekilde sen usta değilsin. Karambole yapıyorsun. Bu şekilde laflar konuşmayın arkadaşlar. Yorumlarda lütfen sizden ricam yani. Emek yap veriyor. Şu anda bak bunu çekerken emek veriyor. Yarım saatlik iş 1,5 saat oluyor. Tabi şöyle bir şey var. Ben bunu çekiyorsam tabi lan hani çoğu şöyledir lan sen bunu çekiyorsun atıyorsun da bedavaya mı atıyorsun? Hani internetten para alıyorsun. O kadar ahım şahım bir para aldığım yok. Allah param versin. Aldığım para, aa bak Yunus'a da gösteriyorum. Aldığım yatan paraya aylık 400, 500 bu civarlar şu anda yatan para. Ben açık konuşuyorum. O izlenmeye bağlı. Bazı ay oluyor 200 milyon veriyor. İzlenmiyor hiçbir şekilde. Bazı ay oluyor 500 milyon. Şu anda 500 milyonu bir tık geçemedik yani. Onu da söyleyeyim. Hani öyle para alıyor da ahım şahım yani bunu bu kadar ağır lafları kaldıracak bir para almıyor. Onu söyleyeyim yani. Yani çok para alsam bile bu lafı kaldıramam. Ustalığıma laf söyletmem. Ben 15-20 senedir bu işin içindeyim. 15 senedir 20 senedir bu işi yapıyorum. Tam net değil, belli değil yani kaç senedir yaptığımda. Ben hiçbir şekilde bu şekilde konuşmayla gelen benim dükkanıma bir kişiyi görmedim. Böyle yorumlarda gördüğüm için çok üzülüyorum. Bilginiz olsun. Bakın çok yine söylüyorum. Çok ağır konuşurum. Neyse. Şimdi gel. Şurayı çek. Şuradan bakın şu şöyle durur. Şunu şöyle yaptığımız zaman karşı taraf oturdu arkadaşlar. Yani bu aşağı gelmemesi için konulan buraya çengere geldi. Şimdi bu çengeri demiri bükeceğiz. Bura gözüküyor mu? Tam parmağımın ucu gözüküyor mu? Bu çemberi şeyle destekleyeceğim.
Aynen.
Hadi bakalım. Şuradaki çengeri arkadaşlar bükeceğiz. Sağlam bir şekilde tutacağız. Tam parmağımın ucunda demir var. Ya saç gibi bir şey yani.
Orada çengel var arkadaşlar, görürsünüz zaten aldığımız zaman.
Orayı taktık. Şimdi şura. Burayı da bu şekilde. Buranın kelepçesini de Yunus Ustam yeni aldıydı herhalde. Nerede?
Aynen o üstünde. Üstünde değil mi? Üstündeydi.
Yok düşmüş herhalde. Ha düşmüş tamam. Şuranın kelepçesini de yenileyek usta dedi. Tabii ki dedim ben de. Ustalığımızı karalamayak. Şu şekilde.
Laf etmesinler sonra.
He. Bakın yine diyorum arkadaşlar. Her videomda da diyeceğim. Bir ustalığıma laf etmedim. Yorum herkese yoruma açık tabii ki ağır. Ama bu şekilde yorum yapmayın.
Bir şey abartıyorsun arkadaşlar.
Ha.
Motorla geziyor abi. Herhalde. O mu?
Ha ha. Şu şekilde yerine oturtturduk, bakın şurada. Şu anda tam burada bak, boru hizası tam neredeyse 4 santim içeri girdi. Yani tam oturtturmadı diyecek arkadaşlar da. Yani artık millete laf anlatıyor yani buradan da. Anlatmayacağım. Ama dediğim gibi bakın, ustalığıma laf konuşmayın. Sadece deyin ki bu iş öyle yapılmıyor. Veyahut da yani yoruma açık, benim ustalığıma laf konuşmayan arkadaşlar ne söylerseniz söyleyin. Onu da söyleyin. Benim sadece ustalığımı karalamayın arkadaşlar. Ben çünkü emekçiyim ben, emek harcıyorum burada.
Neyse. Bir de bu arada
Kendi ağzınızla söylüyorsunuz. Kendi ağzınızla yorum yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki işte usta biz buralardaki ustalara gidiyoruz, bırak sorduğumuz soruya cevap almayı, bizi dükkandan kovuyor diyorsunuz. Hem de bana şöyle böyle değil yorum atmayın bak.
Bu arada
Sinirli değilim. Sadece uyarı. Ağır konuşurum çünkü. Yani onu da baştan söyleyeyim. Sonra da demeyin ki bir yorum yapmış da ona da ana avrat küfür etmiş demeyin. Ederim. Buradan direkt onun duyurusunu da yapayım. Ha şöyle bir şey daha, bir de şu var. Bir arkadaş söyledi ki usta şimdi internetten müşteri alıyorum. Biri gelir sana cinsliğine, sen ne kadar dört dörtlük yaparsan yap, seni karalamak için gelir, seni karalar, videoların altına yorum atar. Bu şekilde söyleyen oldu. O da kendi bileceği iş arkadaşlar. Şu anda benim dükkanıma gelen, dışarıdan gelip de yaptıklarım internette olduğu, YouTube kanalımda olduklarından hariç bir de o atmadıklarım var. Yaklaşık şu zamana kadar gelenleri söyleyeyim. Yaklaşık bir 45-50 kişi geldi. Bakın bugün veyahut da yarın gelir bu video. 45-50 kişi geldi. 45-50 kişiden bir kişiden yaptığım işlemlerden hiçbir şekilde şikayet görmedim, duymadım. Hatta teşekkür videoları geldi. Onlar da kendi Instagram sayfamda yayınladım arkadaşlar. Bu şekilde zaten benim dükkanıma gelip de beni karalamak isteyen adamlar olursa onlar benim umurumda değil yani. Ben yaptığım işçiliği bilirim. Her neyse arkadaşlar, lafı uzatmayalım. Bu şekilde değiştirdik. Buradaki işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Bunu dediğim gibi bu araya geçirmedim. Şimdi buradan demirden cırtlayacağım ki plastiğe gelmesin. Plastiğe gelirse yine şu boruya burada sürte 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 bu boruyu yine kesebilir. Bu da sıkıntı yaratabilir araca. O yüzden dolayı bu ortasına geçirmedik. Şimdilik işlemimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben son şunu da ekleyeyim. Ben kendi bilgim doğrultusunda anlatıyorum arkadaşlar. Benim bilgimi doğru buluyorsanız faydalanın. Bilmiyorsanız yorum atmayın diye bir şey demiyorum. Yorum atın ama benim ustalığıma laf konuşmayın. Allah'a emanet olun.